Rulet oynuyoruz artık, işi çözmüşüz diyebilirim.
twenty-nine black. Odd and high, second column, third dozen.
Bakalım. Şimdi yirmi dokuzdan sonra
Column to Peter, Kali, K, Mustafa, and the other winners.
gelmeden önce buraya, bu konuya gelmeden önce şundan bahsedeyim.
Betting sums open.
Şimdi bir taktik göstereceğim size arkadaşlar.
Thank you guys. If you would like your win, you know, contact me sports.
Bu taktik ile eğer oynarsanız, ki bunun detaylarını öğrenmek için bana Instagram ve Telegram'dan ulaşabilirsiniz.
I mean, sometimes all you need to do is wait a minute, refresh the page, and suddenly, boom, your win's there. That's close.
Bir ay boyunca her gün oynadığınızı düşünün.
It's, uh, that's still not the case. Again, live sports are your best friends in that case.
Bir yirmi beş yirmi altı gün boyunca kazanırsınız minimum diyorum.
two twenty-two thirty-five, five hundred X on thirty-five.
Kaybederseniz de kendi hatanızdan dolayı kaybedersiniz. Şimdi yirmi dokuzdan sonra iki yedi sekiz sıfır komşu falan oynuyorum. Çok bastığım için girmedim. Bak sekiz komşu geldi. Yani şimdi gelelim mevzunun başına. yirmi üçten sonra otuz iki ya da ortadaki kırmızı sayılar.
And that's twenty-three reds.
Bak abi.
Second column, second dozen.
beş, on dört, yirmi üç, otuz iki.
Red, Morlock, Newman, Amar.
Bunu oynadın. Ortadaki kırmızı sayıları oynadın.
The other winners, congratulations. Betting sums open.
Ve komşularını aldın abi.
You guys ever check out this uh, subreddit, by the way?
Tamam mı?
This Breaking Bad, uh, this Breaking Bad like universe subreddit called uh, OK Buddy Chicane.
sıfır yirmi altı vazgeçilmezimiz. iki var ya, şu iki. ikiye de oynadık. Niye oynadık?
It's actually kind of great. That's closed.
Çünkü sekizden sonra iki atıyor. E yirmi üçün yanında da sekiz var. E ikiye de oynamayalım mı yani?
That subreddit had like its best days of life when uh, that commercial came out.
Bu arada istediğim kadar sayıya basabiliyorum oynadığım sitelerde. Böyle sıkıntı yaşayan arkadaşlar varsa yorum kısmında ben bıraktım sağlam yerleri.
fourteen, eighteen, nineteen, twenty-nine, two hundred X on eighteen.
Hadi abi iki gel. Gel o ikiyi. Bak dört attı. dörtte yok, görüyor musun? Varmış, özür diliyorum. dört attı.
And that'll be number four, Black, Newman, and Leo, first column, first dozen.
dörtten sonra bu arkadaş ne atar? on sekiz atar abi.
Congratulations there to Maze, Prithvi, Romana, Kara, York, and everyone else here.
Bir de otuz bir. İki katı. otuz bir, on sekiz. Şu bölge var ya.
Betting sums open.
Bu bölge.
There we go. Spin is made.
dörtten sonra bu bölge abi.
I mean, I was also kind of losing my mind when the commercial came out.
otuz bir, on sekiz tarafı. Evet.
What was it called? The Tostitos, right? That's a close.
At şimdi o on sekizi, otuz biri o tarafı.
Remember the Breaking Bad Tostitos commercial? If anyone still hasn't seen it, like, just go ahead.
dörtten sonra oraya atar.
two fifteen, one fifty X on fifteen.
At bakalım. Hadi hadi reisim. Bak bak ters attı. Ters sıfır attı bak. Normalde vazgeçilmezimiz. Sağlık olsun. Şimdi
Seven solid the last five rounds. That's zero green. Back at it again.
tekrarlayalım. Şu dokuza da biraz fazla basalım.
Congratulations there to Deli, Ronak, Freud, Bald Boy, Chris, and of course all the winners.
Abicim. Tamam mı? Niye dokuza fazla? Bir de yirmi yedi.
Your betting sums are yours.
Bak. yirmi yedi neredesin?
Good luck on the next one too, guys.
Buradasın.
And you're welcome to all you for joining here at the Lightning Lips.
Bir de dokuz.
If anyone hasn't seen that, you know, just, just watch the commercial now.
Sıfırdan sonra dokuz ya da yirmi yedi atıyor.
Thank me later. That's closed.
Atıyor yani. Not alın bunları. Her sayıdan sonra bir sayım var benim. Hepsinin detaylarını öğrenmek isteyenler bana özelden yazabilir.
Four lightning numbers. zero, eight, sixteen, nineteen, hundred X on three of them.
Şimdi sıfırda var bir yüz x'imiz. Gelirse otuz bin lira alırız. Güzel olur. dokuz yirmi yedi sıfır hadi. Hadi. on dört attı. Var on dört. O tarafa atıyor. on dördümüz var.
Yeah, it looks like that'll be fourteen reds.
on dörtten sonra ne mi gelir?
Second column, second dozen.
Abi. beş, on dört, yirmi üç, otuz iki, yirmi altı sıfır.
Congratulations to M N R, Newman, Reds, K P, and Amar on top of the winners list.
Vazgeçilmezimiz. Bak şimdi abi.
Betting sums open.
on dört, beş, yirmi üç, otuz iki, yirmi altı komşularından birer tane aldın.
When's the zero change for whenever the next one comes? I guess when the next host comes.
Bazen
Best of luck.
No, for now, gotta be here in the lightning roulette with you guys.
Aynen.
You know, the lever is closed.
Şimdi şu dört, yirmi dört, otuz dörde de basalım da kafiye yapıyor bazen.
This lever right here, it ain't gonna pull itself.
dört, on dört, yirmi dört, otuz dört falan diye.
<laughs> See lightning numbers, that's sixteen and thirty-one, two hundred X on sixteen.
Aslında bu kafiyenin şu an sıfır gelmesi lazım. Bir sonraki el yirmi dört, otuz dört falan gelmesi lazım. Bak iki yüz x'i yaptı oraya. on altıya. Adiran yirmi altı dedim abi. Ortadaki kırmızı sayılar sıf-, ve sıfır yirmi altı.
That looks like that's twenty-six black.
Gördünüz. yirmi altıdan sonra.
The high numbers, second column, dozen.
Reis on üç ya. Gel buraya.
Confluence there to over eight hundred eighty winners. You have a T C M Peter, Delia, Roulette, and of course all the other winners.
on üç. Şu ortadaki sayılara tekrar oynayalım.
The betting stops at yours.
Çünkü geldiği zaman oynuyoruz. Bir de şu üç yok mu şu üç?
There we go, spin is made. As always, guys, remember you gotta play straight up bets if you wanna cash these lightnings.
üç.
Bets are closed. That's the way this roulette works, is if you win anything besides straight ups, you play like a regular roulette, it's all about the straight ups.
Abi rulette ne yapacaksın? Vuracaksın, kaçacaksın. Anladın mı? on bini küçümsemeyeceksin.
So you got these available to you.
on beş binle girdik zaten. Kasamız oydu yani.
five, nine, twenty, twenty-one, two hundred X on nine.
bin liralık daha oynar bırakırım gelmezse. Hadi lan. yirmi dört. Bak beş komşu. Almayı unuttum. Bir şeyler oldu orada.
And looks like that's twenty-four black.
Abi yirmi dörtten sonra.
Even high number, third column, second dozen.
Ya reis.
Congratulations there to North Face, from North in the face.
otuz üç.
Peter, Sai, Daisy, and of course all the other winners.
Tekimdir. Bırakırım gelmezse. Sıkıntı. Böyle yapacaksın abi. on beş, yirmi beş, otuz mu yaptın?
Spin is that made, best of luck.
Bırakacaksın. otuz yaptın. Zarımızı attık işte. yirmi beşe düştük.
Bets are closed.
Sağlık olsun. on bin lira on bin liradır. beş dakikada on bin lira.
Yeah, of course.
Kimse kimseye bu devirde vermez.
Each round you have from one to five lightning numbers, from fifty to nine hundred X and turns to the multis.
Vermez abi.
twenty-three, twenty-eight, thirty, hundred X on two of them.
At baba sen bakayım şuradan bir otuz üçü. yirmi dörtten sonra atıyor çünkü otuz üç. Aa, atmaz ayrı mesele ama. Bak yirmi dörtten sonra yirmi dört ya da otuz üç. İşte basmadık olsun. Tekrarlarız abi.
And that's back to back, baby.
Sıkıntı yok.
twenty-four black in the house.
Tekrarla abi. yirmi dört, on altı.
Third column, second dozen. Congratulations there. It's A M K, Kara, York, Kai, Sai, and of course all the other winners.
Ha beşe de basalım şuraya. Al abi.
Feel free to place your next bet now. Spinarino, guys. Best of luck.
Durmasını bileceksin abi. Bak bir laf vardır. Kazanırken durmak zordur.
And bets are closed. On twenty-four again, go on the twenty-fours.
Kaybederken durmak imkansızdır.
Which numbers do you want here out?
Duracaksın. Bu kadar yani.
Well, let's see.